Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BoraLo Ev ifşa çekiyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Kanala abone olup like atın. Bu arada bazı modlar yok, o yüzden özür dilerim. Bir de bu videoya 20 like gelirse Kırfat Launcher oynayacağım. Burası giriş kat. Sandıklar. Mutfak. Masa. Şimdi üst kata çıkalım. Dolaplar. Koltuk, ayna ve yatak. Burada yine sandık. Burası da tuvalet. Şimdi mahzene inelim. Ve bu arada televizyon ve koltuk var. Dolaplar. Burada resimler vardı ama oyuk bulursam yapacağım, 1545'ten alacağım, bu arada ona da abone olun. Burada da yeni TRMNÇ'nin yaptığı oda. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle video ve ifşalar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.